Merhaba arkadaşlar, bugün size baş belası airbag lambasını nasıl iptal edebileceğinizi göstereceğim. Bu kesinlikle bu lambanın yanmasındaki sebebi ortadan kaldırmaz. Tabii ki de tavsiyem gidip airbag'inizi yaptırmanız. Ben bu aracı pertten topladığım için kendim biniyorum. Şu anlık satmayı da düşünmüyorum. Sadece gözüme takılmasın diye ben airbag lambamı iptal edeceğim şimdi. Gidip beyni yaptırmak için hani yüzlerce lira vermek istemedim, airbag beynini tamir ettirmek için. Bu yüzden ben kilometre saatimi söktüm. İçini açtım. Buradan ibreleri elinizle çekip alabilirsiniz direktman. Bunu şöyle yan çeviriyoruz. Buradan baktığımız zaman alttan, üstten üçüncü. Buraya geliyoruz. Üçüncü. Burası. Onun önüne böyle ufak bir kağıt parçası gibi bir şey ayarlayıp, ben az önce ayarladım. Şöyle ufak bir kağıt parçası koyduğumuz zaman lambayı görmemiş olacağız. Hani benim gibi takıntılı olanlar varsa yüzlerce lira vermesine gerek kalmaz. Onu hemen yerine oturtturayım ben size de göstereyim. Bir tornavidayla da biraz içine doğru bastırırsak tekrardan hemen çıkmasın. Evet. Ya bunun araca kesinlikle bir zararı yok. Bir sıkıntı yaşamazsınız ama tabii ki de tekrardan söylüyorum, benim tercihim yaptırmanız taraftarıyım. Şöyle göstereyim size. Artık yanmıyor hiçbir şekilde. Aracı çalıştırdığım zaman da herhangi bir şekilde bir lamba yanmayacak. Sorunu böylelikle ortadan kaldırabilirsiniz. Ben şahsen çok rahatsız oluyordum bu lambayı burada sürekli yanık gördükçe. Bu şekilde bundan kurtulabilirsiniz. Muayenede zaten lambanın yanıp yanmaması sıkıntı değil. Muayeneden her türlü geçebiliyorsunuz. Airbag ışığı hafif kusur. Yani bu size muayenede de herhangi bir problem yapmaz. İnşallah bu bilgi işinize yaramış.